İşte Beyoğlu Belediyesi hemen yanı başımız. Orada bir <clears throat> tarihi bir binayı restore ediyorlar, eski kışlayı. Ve bu kışlanın kapısına Ocak ayının ortasında bir tarafa kaymakamlık yazıyorlar, bir tarafa Beyoğlu Belediyesi yazıyorlar. 2,5 ay sonra seçim oluyor, parti değişiyor ve seçimi Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanı kazanıyor. Ve kazanır kazanmaz 1-2 ay sonra yazışmalara başlıyorlar. Burayı terk et. Niçin? Terk et. Ya belediye niçin terk etsin? Terk et. Yani efendim şu böyle yok, protokol yok. Protokolü gösteriyor belediye başkanı. Yani kaymakamın imzasıyla şu alanlar Beyoğlu Belediyesi, şu alanlar kaymakamlık diye ve zoraki yani polisin oraya gelmesiyle beraber orayı Beyoğlu Belediyesi boşaltıyor. Yine <laughs> bir iki sene önce Terra Santa diye bir manastırın daha öncesinde vakıfların Beyoğlu Belediyesi'ne verdiği ve kullanımın biçimini de tahsis şeklinde tarif ettiği bir biçimde buranın kullanılmasını isteyerek bir mukavele yapıyor Beyoğlu Belediyesi'ne. Beyoğlu Belediyesi kullanıma aykırı bir iki mekan da yapıyor o dönemin yönetimi. Hiç dokunmuyor. Bu gelen yönetim, yani yeni arkadaşımız İnan Bey, orada bu yanlışları da düzelterek devam etmek istiyor ve onu yapıyor. Ama direkt yazı yazıyor vakıflar. Diyor ki burayı terk et. Bu şöyle bir anlayış. Yani meselenin sadece partizanlıkla ilgisi olduğunu düşünmüyorum. Acı bir şey ama bu hani bir yetkinin, bir demokrasinin, sandığın kesinlikle belki de geçmişte dile getirdikleri gibi bu arkadaşlar ve bu anlayış için bir araç olduğu kesin. Yani bir seçimin sonrasında elde edilen hakların bir mülk edinme hakkı gibi her şeyi kendilerine ait olduğunu düşünen bir zihniyetin bugün yaptığı uygulamaların ama bir ilçe belediyesine, ama bir büyükşehir belediyesine, ama bir üniversiteye yansıma biçimidir bu. Bununla kararlılıkla mücadele ettiğimizi ve edeceğimizi, yani bu konuda tutarlı ve kararlı ve kesinlikle inançlı ama aynı zamanda sabırlı, aynı zamanda yılmayan bir anlayışa sahip olan sizin özellikle akademisyenlerin direnişini överken iddia ediyorum ben de en az sizin kadar öyleyim. Bu konuda Bunu övünmek için söylemiyorum. Eminim içinizden ve başka yerlerden yüz binlerce insan da bana içinden aynı şeyi söylüyordur. Ben de en az senin kadar öyleyim diye. Dolayısıyla bu kötülüklere ve hukuksuzluklara karşı birlikte mücadele edeceğiz. Hatta ben ilave ediyorum, bu mücadeleyi, bu kötülükleri yapan insanların dahi çocukları ve torunları için yapıyor olacağız. Onların bile geleceği için yapıyor olacağız.